Hastamız 67 yaşında, göğüs ağrısı, nefes darlığı, yorulma şikayetleriyle polikliniğimize başvurmuştu. Yapılan tetkiklerinde aort kalp kapakçığında kireçlenmeye bağlı ciddi derecede daralma saptamıştık ve kalp kapakçığının değişimine karar verdik. Yaşı da ileri olduğu için biyolojik kalp kapağı tercih ettik. Normalde açık kalp ameliyatlarında bizim standart kullandığımız kalp akciğer makinesiyle beraber bir takım setler var, devreler var. Bunların da kısmi olarak bir takım hastalara yan etkileri olabilmekte. Günümüzde teknolojinin de gelişmesiyle beraber artık daha az yan etkisi olan mini kapalı devre kalp akciğer makineleri sistemleri kullanılmakta. Biz de bir süredir bunları kullanıyoruz. Yaklaşık 200. vakamızı da yaptık. Bu hastamızda da aort kalp kapakçığını daha önce de literatürde de araştırdık, göremedik. Sağ kaburga aralığından girerek değiştirdik ve minimal devre kullanarak yaptık. Her şey çok iyi geçti. Herhangi bir komplikasyon gelişmedi. Bugün de hastamızı şifayla taburcu ediyoruz.
Son zamanlarda nefes darlığı olmaya başlamıştı bana. Buraya kontrole geldiğimiz zaman yapılan tetkiklerde kalp kapakçığının kireçlendiğini ve acilen ameliyat olması gerektiğini söylediler. Biz de karar verdik, olduk. Kızlarıma çok teşekkür ederim. Hiçbir şey anlamadım. Ameliyat oldum mu olmadım mı bilmiyorum. Ve acı da çekmedim. İnşallah bugün taburcu olacağız. Bundan sonrası daha iyi olacak. Hiçbir sıkıntım yok. Hiçbir ağrı yok.